Milyarların izlediği bir sporda birbiriyle itişip kakışan ve deyim yerindeyse savaşan futbolcuların arasında, savaşın ortasında tek başına gülen bir adamın hikayesi. Kante, Mali göçmeni Fransız bir ailenin çocuğu olarak 1991 yılında Paris'te göçmenlerin çoğunlukta olduğu bir bölgede dünyaya geldi. Çevresindeki birçok ailede olduğu gibi onun da ailesi ciddi bir geçim sıkıntısı yaşıyordu ve hayatlarını yokluk içinde idame ettirmek durumundalardı. Kante de bu şartlar altında dünyaya gözlerini açan bir çocuktu. Kante en güzel yıllarını sokakları bir bir gezip çöp toplayarak geçiriyordu. 8 yaşına geldiğinde babası onu yerel bir futbol okuluna yazdırdı. Futbol oynamak için çok hevesliydi ve futbolcu olmak hayallerini süslüyordu. Fakat önünde önemli bir engel vardı. Boyu. Kısa boylu bir çocuk olması onu akranlarının arasında adeta görünmez kılıyordu. Ayrıca bu sorun ileride 3 farklı akademiden red yanıtı almasına neden olacak ve uzunca bir süre boyunca futbol kariyerinin önünde önemli bir engel teşkil edecekti. O her zaman daha çok koşmak ve daha çok savaşmak zorundaydı. 11 yaşına geldiğinde ise çok sevdiği babasını kaybetti ve omuzlarına büyük bir yük bindi. Babasının ölümüyle daha da içine kapanık hale gelen N'Golo, takım arkadaşlarını da üzülmesin diye antrenmanlarda acısını belli etmemeye çalışıyordu. 18 yaşına geldiğinde ise kulübü kendisi adına bir rapor hazırlamıştı. Raporda Fransız oyuncu için şu ifadelere yer verildi. Futbolcu olmak için çok fazla iyi kalpli. 2 yıl boyunca gittiği her kulüpten red cevabı aldı. Kimi takım boyunun kısalığını, kimi takım yumuşak kalpliliğini öne sürerek kendisine şans tanımıyordu. 20. yaşında işler değişecekti. Boulogne kulübü 6. ligde oynayan yedek takımlarında Kante'ye yer vermeyi kabul etmişti. Serüven orada başladı. Önce takımıyla 5. lige çıkmış, ardından 2. ligdeki Boulogne A takımına yükselmişti. Sonrasında başarılı performansıyla Cannes'ın dikkatini çekmeyi başardı. 2013-2014 sezonunda 2. ligde Cannes formasıyla 38 Lig 2 olmak üzere toplamda 42 maçta forma giyerken 3 gol atıp 4 de asist yaptı. Kante birçok teknik adamın ilgisini çekmeyi başarmıştı. İlgisini çektiği teknik direktörler arasında en önde Marcelo Bielsa yer alıyordu. Marsilya Teknik Direktörü Bielsa Mayıs ayında yönetime sunduğu raporda transferde önceliğin orta saha Kante'ye verilmesini, oyuncunun kafasındaki oyun planında kritik bir rol alacağını söylemişti.
Bu doğrultuda Marsilya yaz transfer sezonu başlar başlamaz Cannes ile Fransız ön libero'nun transferi için görüşmelere başladı. Ama bu iş pek kolay görünmüyordu. Zira aynı zamanda dünyanın en çok izlenen ligi Premier Lig'den birçok takım da Kante'nin peşindeydi. Bir yanda kendisini delicesine isteyen Bielsa, diğer yanda finansal gücüyle büyük bir koza sahip İngiliz takımları yazı Cannes ile pazarlık yaparak geçirdi. Fakat bu transfer rekabetinin yalnızca bir kazanan olacaktı ve 1.68 boyundaki yorulmaz orta saha bir scouting transferi olarak 3 Ağustos 2015'te Leicester City'ye yaklaşık 9 milyon euroya transfer olacaktı. Kante bu transferden mutluydu. Hayallerine çok yaklaşmıştı. Öteki taraftaysa hüzünlü bir son gerçekleşmek üzereydi. Kante'nin Leicester'a kaptırılmasının ardından Bielsa ile Marsilya yönetiminin arası bozulmuştu. Ve Şilili teknik adam Kante'nin Leicester'a transferinden birkaç hafta sonra henüz sezonun başında istifa ederek takımdan ayrıldı. Mourinho ve Guardiola'nın eklenmesiyle adeta bir Şampiyonlar Ligi'ne dönüşen 2015-2016 model Premier Lig önceki sezonlardan kat ve kat büyük bir heyecanla start verdi. İlk devrenin sonlarına doğru insanları şaşırtan bir durum söz konusuydu. Devler birbirini döverken ligin en dar bütçeli takımlarından Claudio Ranieri'nin önderliğindeki Leicester City zirveye doğru ilerliyordu. Her geçen gün bu hafta tökezleyerek liderliği kaybedeceği öne sürülen Maviler herkesi susturuyordu. Sezonun sonunda Guardiola'lı Manchester City, Mourinho'lu Manchester United ve Wenger'li Arsenal'ın üstünde Leicester City şampiyon oldu. İstatistikleri incelediğimizde ise bir kara çocuk gülen bir güneş gibi doğuyordu. N'Golo Kante ligin en çok top kapan ismi oldu. Tüm gözler takımın parlayan hücumcuları Vardy ile Mahrez üzerindeydi ve an be an bu isimlerin büyük takımlara transferi konuşuluyordu. Nitekim bu hengamede onlar değil, Kante sessiz sedasız Chelsea'ye transfer oldu. Orada da rekorları parçalayan Mali Aslanı ard arda ikinci kez Premier Lig şampiyonluğuna ulaştı. Daha da önemlisi Kante 2016-2017 sezonunda da ligin en çok top kapan ismiydi. Bu alanda 3 yıl üst üste zirvede yer alan ilk futbolcu olmuş ve tarihe geçmişti. Ancak tarih kitapları daha Kante'nin peşini bırakmayacaktı. Takvimler bu kez 15 Temmuz 2018'i gösterirken mutlu çocuğun ellerinde bir başka kupa, Dünya Kupası yükseliyordu.
Bir hayal gerçekleşmiş, ırkçılığın hegemonyasında doğup çocukluğunu Paris sokaklarında çöpçülük yaparak geçiren, yıllarca futbolcu olmak için fazla iyi kalpli denerek reddedilmiş bir çocuk. Profesyonel futbola başladıktan sadece 6 yıl sonra Dünya Kupası'na uzanmıştı. Hayatı boyunca yaşadığı zorluklardan mı yoksa karakterinden mi kaynaklandığını bilemiyoruz. Fakat Kante'nin utangaç yapısı tüm samimiyetiyle bizlere yansımış durumda. 27 yaşındaki oyuncunun çekingen yapısıyla ilgili en çok konuşulan konuların başında ise Dünya Kupası'nı kazandıkları akşam yaşanan olay geliyor. Finalde Hırvatistan'ı 4-2 yendikleri maçın ardından Fransız futbolcular için çok çalıştıkları o kupa ile kameralara poz vermek hiç şüphesiz en mutlu anlardan biri olacaktı. Fakat Kante çekingenliği nedeniyle arkadaşlarından bir türlü kupayı almaya cesaret edememişti. Takım arkadaşları sırasıyla pozlarını verirken o hep grubun arkasında kalmış ve öylece olan biteni izlemekle yetinmişti. Ta ki takım arkadaşı Nzonzi durumu fark edene kadar. Kante'nin utangaç kişiliğini bilen Nzonzi kupayı diğer takım arkadaşlarının elinden alarak Kante'ye verdi ve çekingen dostunun o akşamı ölümsüzleştirmesini sağladı. Aslında bu olay onun ilk kez yaşadığı bir durum değildi. Daha çocukken oynadığı takımla bir kupa kazanmışlardı ve takım arkadaşları coşkuyla kupayı kaldırıyordu. Fakat o yine bir adım geride. Yine yüzünde o masum gülümsemesiyle sevincini arka planda yaşamayı tercih ediyordu. En başta da belirttiğimiz gibi milyarların izlediği bir sporda birbiriyle itişip kakışan ve deyim yerindeyse savaşan futbolcuların arasında savaşın ortasında tek başına gülen bir insan Kante. Hep mutlu, tüm kalbiyle masum. Keşke onun gibileri çoğalsa. Keşke tüm dünya kendisi gibi gülebilse. Sen hep gül Kante. Bugün sizler için N'Golo Kante'nin hayat hikayesini ele aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Sağlıkla kalın.